Akıllı Para başlıyor. Ekonomiyi konuşacağız, politikayı konuşacağız. Umut Oran bizlerle beraber, C H P İstanbul Milletvekili, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ana muhalefet partisinin gözünden biraz da bakalım istiyoruz piyasalara. Çok farklı pencerelerden bakmayı istiyoruz, seviyoruz. Önemli olduğuna inanıyoruz. Ben tabii ki ekonomiden başlamayı tercih ediyorum yüksek müsaadenizle. Şimdi ekonomi tarafında mutlaka ki farklı fikirler öne sürmek mümkün. Bir datayı, bir veriyi dört farklı yerden görmek, ya bu çok iyi ya da çok kötü demek de mümkün. Ama ortaya tabii bir şeyler koyarak, dolayısıyla sizden de bugünkü belki cari açık rakamından başlayarak şöyle bir dış ticaret, para akışları, girişleri, çıkışları ki en son bir sıcak para raporunuz var elimde de.
Evet.
Bir değerlendirmenizi rica edeceğim. Oradan başlayalım.
Ee, öncelikle tabii işin e, bardağın dolu tarafı da var, boş tarafı da var. Yani Türkiye'de ekonomide e, iyi giden e, şeyler de var, e, doğru giden şeyler de var, kötü giden şeyler de var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, ana muhalefet partisi olarak tabii öncelikle e, tehlik, tehditleri ortaya koymamız gerekir. Yani kötü giden e, olayları ortaya koymamız gerekir. Dediğim gibi iyi giden şeyleri de iyi demekten de hiçbir zaman çekinmiyoruz açıkçası. Fakat bugün ekonomiye baktığımız zaman bazı kırılganlıklar var. Özellikle bunları sürekli olarak vurguluyoruz. Bir kere dünyada büyük bir kırılganlık var. Hepimizin malumu bir küresel kriz içerisindeyiz. En büyük pazarımız Avrupa Birliği'nde ciddi bir daralma söz konusu. Yine hemen yanı başımızda Orta Doğu'da özellikle bir istikrarsızlık var. Bir orada yeniden bir yapılanma var. Savaş riskleri var. Bütün bu çerçevede tabii Türkiye ekonomisine baktığımız zaman Türkiye ekonomisinde e, daralan bir Türkiye ekonomisi var. Esasında küçülen bir Türkiye ekonomisi var ve bu küçülmeyle beraber işte bir sıcak para e, riski var. E, sıcak para riski e, bir anlamda ekonominin e, aşil tendonu gibi. Yani koptuğu noktada ekonomi çöker. E, şu anda çünkü Türkiye'de ekonominin damarlarında sıcak para dolanıyor. Dolayısıyla o sıcak para e, geri gittiği zaman, çekildiği zaman e, ekonominin damarlarında e, kan, hayat, can olmayacak ve gerçekten ekonomi çok büyük bir e, tehditle karşı karşıya kalacak. Bunları vurgulamaya çalışıyoruz genel olarak. E, yani iki bin on iki e, bir daralma söz konusu. İlk çeyrekte binde dört e, bir büyüme veya bir eksi binde dörtlük bir e, e, rakam söz konusu. iki bin on ikide hatırlarsanız sekiz buçuktu, iki bin on birde iki ile üç arası bir büyüme olacak. Dolayısıyla buna karşı bir tedbir alması lazım hükümetin. Bir daralma söz konusu, bunun bedelini e, belli yine halk ödeyecek, belli ekonominin aktörleri ödeyecek. Bunlarla ilgili bir tedbir alınması gerekir. Yine kırılganlık dediğimiz zaman cari açığımız bizim için çok büyük bir problem. E, bugünkü cari açık rakamlarında biraz e, e, daha az cari açık veriyoruz ama toplamda yine yıllık baktığınız zaman e, çok yüksek cari açık rakamlarımız. Yani yine bu sene e, altmış beş, altmış altı, altmış yedi milyarlar civarında ya da şöyle diyelim altmış beş yetmiş bandında bir cari açık. Çok yüksek bir cari açık. Yine cari açığın gayri safi milli hasılana oranına bakarsak ona da bakmamız gerekir. yüzde onlara yakın, yüzde dokuz nokta dokuz. Yani mesela Yunanistan Battı deniyor. Yüzde dokuzdu. İşte Amerika'ya örnek gösteriyor bazen hükümet ama Amerika'nın tam üç katı bizim cari açığımızın gayri safi milli hasılaya oranı. E, bu da büyük bir sorun. E, işsizlik çok önemli bir sorun yine. Enflasyon hala e, yani şeyin sınırında, e, iki rakamlı bir e, şeyde dokuzlarda dokuz on aralarında büyük bir sorun. Dediğim gibi işsizlikle beraber enflasyon demek hayat pahalı demek. Yani esasında ekonomide yeni bir şey yok. Ekonomide iyi giden bir, bir durum yok. Ekonomide mevcut kronik sorunlar devam ediyor ve biz de e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak, ana muhalefet partisi olarak bunlarla ilgili e, sürekli olarak hükümeti uyarıyoruz. Dikkat diyoruz. İşte gündemdeki konulara göre e, sizin biraz evvel ifade ettiğiniz e, konu e, Suriye mesela, sıcak savaş e, tehdidi var, riski var. E, bu bir felaket anlamına geliyor. Hele Türkiye, e, dünyadaki bu ekonomik kriz, ya Avrupa'da belirsizlik, Orta Doğu'da belirsizlik, Türkiye'de daralan bir ekonomide hani sıcak parayla e, bağımlısı olmuş bir e, Türkiye, e, Suriye'de yaşanabilecek olan bir savaşın e, faturası muazzam olur. Onun tabii tabii.
Dış politikayı konuşacağız. Onu mutlaka özellikle sormak istiyorum. Belki bir jeopolitik risk olarak ama şu konuya ilişkin son sorum şu. Şöyle fikirler var. Ben iki taraftan da hani söyleyeyim. Tabii ki siz e, anlatacaksınız ama şimdi sıcak para mutlaka ki hem önemli akışı bakımından finanse ediyor hem de kesilmesi bakımından çok da kritik tabii ki. Onu da vurguladınız. Sizce sıcak para akışı neden kesilebilir? Örnek olarak şöyle bir argüman konuyor. on yıllık kesilmedi. Şimdi niye kesilsin deniyor. Sizce kesilmesinin sebebi ne olabilir sıcak paranın?
E, şimdi bir hatırlarsanız e, e, güçlü ekonomiye geçiş programı yapıldı ve hakikaten Türkiye ekonomisi güçlü bir ekonomiye geçmesi için belli bir takım hedefler ortaya konuldu. iki bin bir e, elli yedinci hükümet döneminde. E, fakat onun bir de ikinci bölümü vardı. Biz şu anda e, onun ilk bölümünü hala uyguluyoruz ve bunun e, şeyi de sıcak para bir e, e, hastalık olarak, bir e, bağımlılık olarak şu anda kaldı ve bununla ilgili önlem alınamıyor. Şimdi sıcak parayı bir iki rakam isterseniz vereyim.
Tabii.
Mesela e, sıcak para dediğimiz neden sıcak para? Yüksek faiz veriyoruz. Dünyanın en yüksek faizi veren ülkelerinden bir tanesiyiz. Dolayısıyla birileri bizim üzerimizden parayla para kazanıyor. Ve Türkiye'ye bunun da e, yani bu paralar geliyor gidiyor ama bir tortu, bir şey bırakmıyor. E, arkada bir e, e, bunun varlığını hissetmiyorsunuz. Çünkü neden sıcak paraya baktığınız zaman e, katma değer yaratmıyor, istihdamı iyileştirmiyor e, ve cari açığı küçültmüyor sıcak para. E, ve e, son dokuz buçuk yıldaki rakamlar e, baktığımız zaman bu sıcak paradan dolayı yaklaşık otuz nokta altı yüz kırk bir milyar dolar kar transferi yapılmış. Yani birileri Türkiye üzerinden para kazanıyor. Ama olan burada ne oluyor? E, Türkiye'deki işçi oluyor, emekçi oluyor, işvereni oluyor e, ve e, bu sıcak paranın getirmiş olduğu tabii bir ithalata bağımlılık söz konusu oluyor. İthalata bağımlılık olduğu zaman işte üretim teşvik edilmiyor. Türkiye tüketiyor daha çok. E, halbuki Türkiye'nin daha çok üretmesi lazım, daha az tüketmesi lazım ki e, Daha güçlü bir ekonomiye sahip olabilsin. E, bugünkü tabloya baktığımız zaman e, sıcak parayla mücadeleyle ilgili bir şey yapılmıyor. Bu bir kolaylık. Yani verirsiniz yüksek faizi. E, sonuçta e, o yüksek faizinin sonucu bir paralar size gelir. Fakat sizin ülkenizde veya çevrenizde bir risk olduğu zaman da o paralar bir gecede anında kaçar. E, kaçtığı noktada onların yerine o parayı koyamazsınız. Dolayısıyla ekonomi bir anda e, çöker. Nasıl çöker? E, ekonomi sıcak parayla dönüyor dedim. E, Türkiye borçlanıyor. E, ciddi bir borç yükü e, sahip. Mesela önümüzdeki bir yıl içerisinde e, yüz kırk bir buçuk milyar dolarlık bir borç ödemesi lazım. Bunun büyük bir kısmını özel sektör ödeyecek. Yani sıcak para bir günde gittiği anda, bir anda gittiği zaman ne olacak? E, bir anlamda devalüasyon olacak. E, Türkiye'de enflasyon artacak. E, faizler, borç faizleri yukarı çıkacak. E, büyük bir kriz olacak ve
Yani iki bin bir iki bin bir senaryosunun tekrar yaşanması korkusu mu rahatsız ediyor sizi?
yani tabii bir felaket tellallığı yapmak doğru değil ama e, bu bir kronik sorun e, ve bu kronik soruna çözüm üretmesi gerekiyor Türkiye'nin. Nasıl bunu yapabilirsiniz? Tarımı teşvik edersiniz, sanayi teşvik edersiniz, ha, e, hayvancılığı teşvik edersiniz ve buralarda e, katma değer yaratarak, istihdam yaratarak ve bu sıcak para yerine kendi e, ürettiğiniz, e, yarattığınız katma değerin e, tortularıyla e, veya damarlarınızdaki kan dedim biraz evvel, onların dolaşmasıyla o zaman daha sağlıklı bir ekonomi olur. O, o da zaten bir günde gitmez. Yani e, ve onlarla ilgili e, tedbir alınabilir ama sıcak para hakikaten böyle bir şey.
Peki Merkez Bankası bu sıcak paraya, daha doğrusu makro ihtiyati tedbirler çerçevesinde faiz indirerek belki göreceli olarak cevap veriyor. Yeterli buluyor musunuz Merkez Bankası politikalarını bununla mücadele için?
E, şimdi son dokuz buçuk yılda e, üç kere Merkez Bankası, e, dört kere hatta e, başkanı değişti. E, şu anda gelinen nokta, e, hatırlarsanız e, bu sene e, yasama döneminde bazı bağımsız kurumlar e, daha bağımlı hale geldiler. Kanun hükmünde kararnamelerle, yani e, kamunun denet, denetimi ve şeffaflığı ile ilgili denetim yapan e, kuruluşlar e, hükümete bağımlı hale geldiler. Yani bugün de Merkez Bankası hükümetin bir yan kolu gibi özerk, bağımsız bir şekilde çalışmıyor. Dolayısıyla bu e, politikalarda, yani hükümetin yanlışlarını uyarıcı bir görev e, veya e, düzenleyici bir görev e, şu anda e, yapmıyor. Özellikle son e, dönemdeki Merkez Bankası yönetimi. Dediğim gibi bu, bu yasama dönemindeki kanun hükmünde kararnamelerle yapılan değişiklikler de söz konusu. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'nın e, ekonomiye müdahalede, ekonomideki uyarma noktalarında e, görevini tam olarak yaptığını düşünmüyorum.
Peki dış politikaya geçelim çünkü önemli ve ciddi manşetler oluşturuyor tabii bu arada. Türkiye Suriye üzerinden tezini hangi sahada vurulduğu yönünde belki kuruyordu ama bu alana ilişkin argümanlar biraz zayıfladı, en azından şöyle bir izleniyor gibi görülüyor. Fakat hani daha çok bu olaylara saplanmadan Türkiye'nin dış politikası olarak baktığınız zaman bildiğimiz kadarıyla bir sıfır sorun doktrini var. Bu çalışıyor mu? Tam olarak ne demek? Siz nasıl görüyorsunuz? Eleştirileriniz ya da övgüleriniz ne yönde?
E, müsaade ederseniz yine ben bardağın boş tarafını anlatmaya çalışayım. Yani buradaki yine kırılganlıkları anlatmaya çalışayım dış politikada. E, bir kere bir Avrupa Birliği, e, yani yarım yüzyıllık bir Avrupa Birliği maceramız var. Yaklaşık altı yıllık bir tam üyelik sürecimiz var. Şu anda Avrupa Birliği'nde son iki yıldır e, yaprak kıpırdamıyor. Yani esasında ilişkiler tamamen teknik olarak ilerliyor gibi görünse de veya varmış gibi görünse de e, tek, e, esasına baktığınız zaman e, Avrupa Birliği ilişkiler askıda. Yani herhangi bir e, bir çalışma, e, bir e, Avrupa Birliği ilişkilerinde bir ilerleme gösterilmiyor. Çok basit olarak e, bizi izleyen seyircilerimize yine muhalefet yapmadan teknik bir şey söyleyeyim. otuz üç tane fasıl var. Normalde bu fasıllar, yani hükümet tam üyelik müzakerelerine başladığı zaman iki bin on iki veya en geç iki bin on üç tam üyelik sözü vermişti Türkiye halkına. Bugün otuz üç tane fasıldan bir tanesi açıldı, bir tanesi kapandı. Yani diğer otuz iki tane fasıldan açılanlar var ama kapılan, kapananlar yok ve şu anda da son iki yıldır herhangi bir yeni bir fasılla ilgili bir çalışma yok. Dolayısıyla Avrupa Birliği süreci son derece kötü bir şekilde ve esasında sürekli bizim de demokrasi, insan hakları e, bağlamında ve hukuk bağlamında devamlı eleştiri alıyoruz ve devamlı sert deklarasyonlar bize Avrupa Birliği e, yayınlıyor şu anda. Orta Doğu'ya geliyorum. Orta Doğu'daki ilişkiler e, biz e, başka ülkelerin e, iç siyasetlerine, iç politikalarına müdahale eder bir hale geldik. E, bu Libya'da, Mısır'da, Tunus'ta e, özellikle hükümet e, oradaki seçimleri müdahale etti. Oradaki seçimlerde kendi milletvekillerini, kendi propaganda ekiplerini göndererek özellikle Müslüman kardeşler yani taraf tuttu. Bu ilk defa Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle bir şeyle karşı karşıya geliyor ve büyük bir tepki de alıyor bir taraftan. İşte son Suriye ile olan veya İsrail'le olan ilişkileri hepimiz biliyoruz. Yani İsrail'le ilgili büyük bir gerginlik yaşandı ama sonuçta dokuz tane yurttaşımız hayatını kaybetti ve Türkiye yani bu bunlarla yüz yüze kalmak zorunda kaldı. Yani o kadar başbakan attı tuttu ama sonuçta hiçbir şey olmadı. E, Suriye ile ilgili baktığımız zaman işte daha geçen gün uçağımız düşürüldü ve iki tane e, şehit askerimiz var. İki şehit verdik bununla ilgili. Ee, Suriye'nin e, ve hala e, burada bir savaş çığırtkanlığı yapan, ben e, size Güneydoğuların, yani bizim e, Güneydoğu'da yaşayan yurttaşlarımızın Hatay, Mersin, Gaziantep e, söylemleriyle Başbakanı şöyle suçluyorlar. Bizim buralarda diyorlar bulanık suya balıklama atlanılmaz. Yani bir bakarsınız suyun bir derinliğine bakarsınız, e, işte e, bir ısısına bakarsınız. Yani cup diye suya atlanmaz. Burada Başbakan bulanık suya balıklama atlamış durumda. Yani burada Başbakanın daha bir aki, yani Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın sonuç itibariyle Türkiye'nin burada e, daha e, sağduyuyu ortaya koyan, e, bölgede barışın, e, istikrarın güvencesi olarak bir pozisyon belirlemesi gerekirdi. Ama Başbakan baştan beri en yakın dostum dediği Esad'la e, şu anda e, düşman haline geldi ve bunun bedelinde de işte savaş riskiyle karşı karşıyayız. Suriye ne demek? Yani Türkiye, tabii ki Suriye Esad'ın yaptıklarını Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz tasvip etmiyoruz. Yani her türlü akan kana, her türlü yanan canlara karşı biz de büyük bir tepki içerisindeyiz. Hiçbir diktatörü bizim benimseme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Ama bunun bazı yolları olması lazımdı. Şimdi Başbakanın buradaki tutumu doğru değil. Artı buna devam ediyor. Yani ortada Birleşmiş Milletler girmiş durumda, Arap Ligi girmiş durumda. Bunlar işte belli bir müzakere çerçevesinde yürütüyorlar. Ama Başbakan sürekli olarak o savaş çığırtkanlığına devam ediyor. E şimdi ne oldu? Baktığınız zaman o kadar konuşuldu konuşuldu, uçak düşürüldü. E şimdi sus pus. Ve iki kişi, iki tane de şehit oldu. Şimdi Suriye'nin şöyle bir özelliği var. Başka bir özelliği, ekonomi bizim alanımız bugün program ve kanal anlamında baktığınız zaman şöyle bir şey var. E, e, Suriye ile olan politikamızı biliyorsunuz. Şu anda Türkiye'nin politikasını Rusya ve e, İran destek vermiyor. Rusya ve İran ne demek? Enerji e, olarak bağımlı olduğumuz iki tane önemli ülke. Özellikle doğalgazın yüzde seksenini şu anda bu ilk iki ülkeden alıyoruz. Rusya'ya çok büyük bir bağımlılığımız var. Parantez açıyorum, burada da Başbakan Yüce Divanlık e, imzalar ve kararlar almıştır. Biliyorsunuz hükümetleri bypass ederek e, Rusya ile yapmış olduğu, Putin'le yapmış olduğu anlaşmalar gelecekte kendisini Yüce Divan'a çıkaracaktır. Ama yüzde seksen üzeri bir bağımlılık söz konusu ve burada da Rusya ve İran baktığınız zaman Suriye'yi e, arkasında yer alıyorlar. Türkiye'yi desteklemiyorlar ve böyle bir, yani biraz daha şöyle söyleyelim, ne demek yüzde seksen bağımlı?
Ama burada şöyle bir eleştiri getirilemez mi? Yani Türkiye enerji olarak zaten onlara sürekli bağlı uzun yıllardır. Bu durumda onların desteklemediği hiçbir politikaya karşı tarafta durmayacak mı? Bilmiyorum, böyle bir şey söylenemez mi?
E, yani bir kere hani neden bu kadar bağımlı? Yani dokuz buçuk yıldır, on yıldır tek başına bir hükümet var ve enerji politikalarında niye başarılı değiliz? Niye e, bağımlılığımız e, artarak devam ediyor ve belli ülkelere devam ediyor? Bir kere bunu sorgulamamız lazım. İkincisi tabii ki e, her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin bir duruşu olması lazım. Ee, insan hakları, uluslararası anlaşmalar çerçevesinde, insan hakkı ihlalleri çerçevesinde, uluslararası hukuk çerçevesinde her zaman bir duruşu olması lazım. Ama o Güneydoğulu, bizim Gaziantep, Hatay, Mersin'deki arkadaşlarımız gibi balıklama suya da e, bulanık suya da balıklama atlanmamak lazım. Beklenmesi lazım. Yani son söyleyeceğinizi ilk başta söylediğiniz zaman bugünkü tabloyla e, karşı karşıya kalırsınız. Yani bugün baktığınız zaman şu andaki pozisyonu e, başbakanın, yani şamarı yemiş oturmuş, hani tırnak içinde bir şamar olanı haline gelmiş durumda. Ne Türkiye'yi bu hale düşürmek zorunda ne de e, Türkiye'nin e, dış politikasında böyle bir e, pozisyonla karşı karşıya kalması kabul edilemez durumda. Komşularla sıfır e, sorun dedik dış politikada, Avrupa Birliği dedim, Orta Doğu dedim. İşte Rusya ile ilişkiler gergin. E, yine e, baktığınız zaman Ermenistan'la, Azerbaycan'la olan ilişkiler yine gergin. Yani dolayısıyla komşularla sıfır e, sorun diye ortaya atılan tez esasında sorunsuz sıfır komşumuzla şu anda sonuçlanmış. E, hüsranla bir e, bir gerçekten hayal kırıklığıyla sonuçlanmış durumda.
Peki ihracat pazarlarını sormak isterim madem hani ekonomiye bağlıyoruz mutlaka. Türkiye Avrupa'nın yavaşlamasından ister istemez ürktü ve çok ciddi oranda ihracatını Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgelerine kaydırdı. Bu saydığınız sebeplerden dolayı bir sıkıntı olacağını düşünür müsünüz ihracat tarafında?
E, pek tabii. Yani orada e, Avrupa Birliği'ndeki daralma bizim yüzde ellinin üzerindeki payımızı yüzde kırk üçlere düşürmüş durumda dış ticarette. E, buna alternatif pazarlar geliştirmişiz. İşte Orta Doğu'da özellikle biraz evvel ifade ettiğiniz gibi komşularla sıfır problem. Ne yapıldı? Vizeler kaldırıldı, e, serbest e, ticaret anlaşmaları yapıldı, gümrük vergileri kaldırıldı. Dolayısıyla Orta Doğu'daki ülkelerle veya o bölgedeki ülkelerle böyle bir ekonomik de aynı zamanda siyasi ve ekonomik bir e, bir yoldaşlık yapılmaya başlandı. Ama şimdi hepsinin siz iç politikasına girerseniz, oradaki siyasete müdahale ederseniz, seçimlere müdahale ederseniz, işte sürekli böyle bir savaş çığırtkanlığı yaparsanız ne oldu? Hepsi vizeler kaldırılıyor yavaş yavaş, serbest ticaret anlaşmaları feshediliyor, gümrük vergileri tekrardan tesis ediliyor. Suriye pazarı bizim için iki buçuk milyar dolarlık bir dış ticaret demek. Şu anda o pazar durmuş durumda. Aynı zamanda Suriye bizim açımızdan, yani bırakın komşuluk ilişkilerimizi, akrabalık ilişkilerimizi veya en uzun e, sınır e, e, ülke, komşu ülke olma e, şeylerini bir tarafa bırakalım. E, bütün Orta Doğu ticaretinin de esasında bir geçiş noktası. Orada bir e, bir e, geçiş kapısı. E, dolayısıyla Suriye'de çıkacak bir kargaşa, bunun içinde illa Türkiye-Suriye mücadelesi olarak söylemiyorum ama Suriye'nin bir karışması, Suriye'deki e, e, demokratik süreçlerin yok olması e, bizim Türkiye olarak da o bölgedeki bütün e, ticari e, politikalarımız, ticari hedeflerimiz açısından son derece riskli. Bu şunu anlama gelmemeli. Yani Suriye'de insan hakları, demokrasi, e, hukukun üstünlüğü olmak zorunda. Yani oradaki akan kanı hiçbir zaman tasvip etmiyoruz. Tabii ki e, uluslararası anlaşmalar çerçevesinde yani Suriye'de de e, asla bir diktatörlük e, ve insanların hayatına mal olan bir diktatörlüğü biz desteklemiyoruz. Ama Türkiye burada bir ağabey rolü oynamalıydı. Türkiye burada bir akil insan rolü oynamalıydı. Ve e, bölgede e, çünkü en çok etkilenecek ülke ekonomik olarak, işte biraz evvel konuştuk, e, siyasi olarak, e, istikrar olarak, güvenlik olarak baktığınız zaman yani birçok şey var. İşte P K K'sından tutun e, bölgedeki istikrara baktığınız zaman birçok şey var için, içinde. E, buralarda daha akıllı bir rol oynamalıydı. E, maalesef şu anda e, e, ağızdan söz çıktığı zaman ona artık siz hakim olamazsınız. Başbakan e, kontrolsüz bir şekilde Suriye ile ilgili e, son bir buçuk yılda izlediği tavır maalesef savaş çığırtkanlığı yapıyor. Yani tam tersi orada barış, istikrar gelmesi e, veya oradaki insan hakları ihlallerine e, bir müdahale yerine tam tersi oraya e, birilerinin etkisiyle diyelim bir e, orayı, bölgeyi, Türkiye'yi savaşa doğru sürüklüyor. İşte en son uçak. Yani bakın kaç hafta geçti aradan.
Yani ortada e, hiçbir şey yok. Somut olarak e, yetmiş dört milyon e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşın yüreğini e, rahatlatacak, onurunu rahatlatacak ve ailelerin en azından e, iki tane e, pilotumuz, iki pilotumuzun e, gözü yaşlı ailesinin yüreğini ferahlatacak en ufak bir şey yok. İşte konuşuldu, edildi, e, canlar kaybedildi, e, susuldu, oturuldu. Hiç gereksiz yere bunlar. Halbuki Türkiye burada bir abi rolü oynamalıydı.
Peki Umut Bey, son otuz saniyemiz ama kongreniz de var, kurultayınız var, pardon, onu da sormak istiyorum.
Birçok boyutta düşünerek bunu. Tabii.
Tam olarak ne sonuç bekleniyor, nasıl okumak, ne görmek lazım?
Ee, önümüzde üç tane seçim var. Yerel seçimler var, Cumhurbaşkanlığı seçimleri var ve genel seçimler var. Cumhuriyet Halk Partisi e, otuz dördüncü Olağan Kongresi ile e, yani iki yıl e, oldu şu anda seçilen yönetim. Yeni bir yönetimini, e, yeni bir parti meclisini, yeni bir e, Merkez Yönetim Kurulu'nu e, ortaya sunacak ve bunlarla beraber bu üç tane seçime, öncelikle yerel seçimlere e, hemen e, kurultaydan sonra e, çalışmaya başlayacağız. Yani bir yenilenme diyelim, bir kadro yenilenmesi ve o kadro yenilenmesiyle beraber e, üç tane seçime odaklı, e, hızlı, e, süratli bir çalışma e, çalışma yoluna devam edeceğiz.
Peki, herkes için çok hayırlı olmasını dileriz. Çok teşekkür ederiz buraya kadar gelip konuğumuz olduğunuz için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Umut Oran'la beraberdik. C H P'nin görüşlerini dinlemiş olduk. Kısa bir ara, aranın ardından Cüneyt Başaran var.